Merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Bugün bir eril dişil açılımı yapacağız birlikte. Ee, ama kanalda eğitim videoları da var biliyorsunuz. Ve geçen gün yorumları cevaplarken e, nasıl açılım yapıldığı, hani kartları anlatmışsınız, iyi güzel hoş ama nasıl açılım yapıldığı hakkında e, yeterli sayıda herkese açık video yok. Bunun için üyelik almamız gerekiyor ve üyelik almak istemiyoruz gibi e, yorumlar var. Bazıları biraz sertti. Hani duygularınızı ve düşüncelerinizi tabii ki ifade edebilirsiniz. E, ama her birimizin kendimizi nezaketle ifade etmeyi öğrenmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Yani benim şahsi fikrim bu yönde. E, bazı arkadaşlar çok sert çıkışlar yapmışlar. Siz bu videoları çekmek için zaman ayırmış olabilirsiniz. Ama biz de izlemek için zaman ayırdık falan gibi. Hani bu böyle sert ifadelere gerek yok arkadaşlar, değil mi? Daha böyle dostane bir, bir şekilde kendinizi ifade edebilirsiniz. Hani bu alanda er ya da geç her zaman karşılanıyorsunuz. Her zaman söylediklerinizi ciddiye alıyorum, okuyorum. Elimden geldiğince size cevap veriyorum. Hani birbirimize karşı nazik olabiliriz yani. Nezaket hiçbirimiz için öldürücü değildir. Bunu ifade etmek istedim. Şimdi bugün biraz daha farklı, hani eğitim videolarını da destekler nitelikte biraz daha farklı bir açılım yapmak, e, yapmaya niyet ettim. Biliyorsunuz böyle kısa süre önce böyle bir tarot günlüğü çıkardım. E, yanlışlıkla sizlerden birine, günlüğü satın alan dostlardan birine yollamayayım diye de böyle minik bir kalp koydum. Bu benimki, bu benim günlüğüm. Önce işte bu günlükte kartların anlamlarını tek tek tanıtıyorum. Minik tablolar var. Her gün bir kartın içinden yürüyorsunuz. Kare kodları koydum. Videoları izleyebilirsiniz. Hani öğrenmeniz, öğrenmenizi kolaylaştıracak, öğrenme sürecinize eşlik edecek bir günlük bu. Ama illa bu günlüğü almak zorunda değilsiniz. Herhangi bir boş defteri de kendinize bir günlük olarak tasarlayabilirsiniz. Bu formda olmalı. Tamam mı? Önce işte önce tek tek kartları tanımalısınız. Yani her bir kartla ilgili kendinize ait minik notlar almalı. Ondan sonra iki kart açılımları, üç kart açılımları, daha sonra daha farklı geometrileri olan açılımlar yapabilirsiniz. İlerleyen zamandaysa, ilerleyen süreçte ise kendi tarot, tarot, kendi tarot açılımlarınızı tasarlamanız mümkün. Bugün şimdi ben kendi kendi kendime oyun oynarken yaptığım, kullandığım bir tasarımı sizinle paylaşacağım ve onunla ilgili bir eril dişil açılımı yapacağım. Şimdi başlangıçta bu sayfaya yazayım. Burası geldi. Önce tarihi not alıyorum. Tamam mı? Bugün ayın yedisi.
Aa, bugün ayın yirmi beşi, özür dilerim. yirmi beş Temmuz, yani ayın yirmi beşi e, ve iki bin yirmi dört yılındayız. Sonra Ankara'dayım. Tamam mı? Konu ilişki açılımı e, ve kolektifi açıyorum bunu. Kolektifi açıyorum. Kullandığım desteleri yazıyorum buraya. Kullandığım desteler. üç tane deste kullanacağım bugün. E, bu, bu defteri bu şekilde dolduruyor olmam dilerim size de ilham olur. Şimdi ilk deste klasik tarot destesi olacak. Tamam mı? Bunu kullanacağım. Klasik tarot destesi. İkinci deste Risus'tan aldığım Dark Mation'dı galiba bu destenin adı. Bazen birbirlerinin keseleri içine koyuyorum desteleri. Hangisinin ne olduğu karışıyor. Bakayım hangisini almışım. Evet bak bu e, sihirbaz tarotu destesi. O çıktı içinden. Bunu Risus'tan almamıştım arkadaşlar. Bu başka bir deste. Kutusu karışmış. Bu sihirbaz tarotu destesi. Bazen soruyorsunuz hangi desteği kullandığımı. Ve üçüncüsü de e, Lumos Visio destesi. Tarot. T'ler büyük olur. Biz de büyük yapalım değil mi? Şöyle. Hı. Şimdi bu deste, bu dişil enerji için konuşsun. Tamam mı? Bu deste eril enerji için konuşsun. Yani sihirbaz tarotu destesi eril enerji için konuşsun. Klasik tarot destesi ise şu anki durum için konuşsun. Şimdi bugün bu videoyu çekmeye başlamadan önce şöyle iki tane üçgen tasarladım kafamda. Yani tasarımın geometrisini böyle oluşturdum. Ezoterizmde yukarısı, tamam mı bak yukarısı, bunları da not alıyorum günlüğüme kendim için. Eril enerji demek, değil mi? Güneş demek, aynı zamanda pozitif demek, aynı zamanda aydınlık demek. Bunların hepsi eril enerji için tanımlanan şeyler. Dişil enerji e, karanlık demek, tamam mı? Negatif demek, aşağısı demek e, ve ay demek. Şimdi bu buradaki bu bilgimi kullanarak, bu temel bilgimi kullanarak kendime bir geometri tasarlayacağım. Yani bir açılım geometrisi tasarlayacağım. Madem e, artı olan, yukarı olan taraf eril, o zaman yukarıya koyduğum kartlar, yani bu üçgenin üzerine koyduğum kartlar bana eril enerji hakkında bilgi versin. Aşağıya koyduğum kartlar, madem e, kadim öğretide böyle, bana dişil enerji hakkında bilgi versin. Ve ortası ilişkimizin şu anki durumu hakkında konuşsun. Peki kaç kart açayım? Şimdi o geometriyi buraya alacağım.
Bunu planlamadım kafamda. Ama şimdi yaparken çıkar. Bir üçgen olarak açacağım ya burayı. Şurası, bu kısım eril için konuşan kısım olsun. Buraya dört kart koyayım. Bu andaki durum olsun. Yani şu anda ilişkim ne durumda? İkimize ait alan, yani ortak alan burası olsun. İlişki alanımız burası olsun. Burası aşağıya doğru daralırken bu şekilde. Yani bu kısımda, şurası da dişil enerjiyle ilgili bilgi versin bana. Şimdi burada şu üçgeni, burada da bu üçgeni görün. Oldu mu? Burada iki tane üçgen var. Şimdi burada şöyle tasarlayabilirim oyunu. Burada eril enerji olacağı için buraya bir belirleyici kart koymayı seçebilirim. Mesela benim partnerim su grubu bir erkekse buraya kupa kralı koyabilirim. Doğum tarihini biliyorsam onun kişilik kartını koyabilirim ve onun içinde bulunduğu durumu görürüm. Buraya gene belirleyici kart koyabilirim. Mesela kendim için yapacaksam bunu, buraya değnek kraliçesi koyabilirim ya da kişilik kartım olan imparatoriçeyi koyabilirim. Şimdi bu kolektif bir açılım olduğu için ben bu üçgenin tepesine imparatoru koyacağım. Ee, ve aşağıdaki üçgenin tepesine, yani dişil enerjiyi temsilen de imparatoriçeyi koyacağım. Sonra şimdi bu, bu iki kart, imparatorun altındaki bu iki kart, e, onun benimle ilgili neyi olsun mesela? Düşünceleri olsun. Düşünceleri olsun. Burası duyguları olsun. Benzer şekilde burası dişilin erille ilgili düşünceleri. Burası da duyguları olsun. Tamam mı? Şimdi bu şablonu oluşturdum. Böyle bir açılım yapmaya niyet ettim. Şimdi kartları karıştırıp seçtikten sonra bu, buralara, bu geometrinin içine gelen kartları yazacağım. Tamam mı? Yazacağım. Yorumumu da yazacağım. Günlük böyle tutuluyor arkadaşlar. Sonra hikayemi kontrol edeceğim. Şimdi hangisini seçmiştim? Eril enerji için Sihirbaz Tarotu destesini seçmiştim. Gene bütünün en yüksek hayrına ve bu videoyu izleyen tüm dostların en yüksek hayrına olmak üzere en yüksek kanal bilgisini almaya niyet ederek bu açılımı yapmaya, kartları seçmeye başlıyorum. Gelen bilgi gönüllerinize genişlik versin, hafiflik versin.
Bir aydınlanma, bir aymışlık yaşayın. Aa evet, hiç de böyle düşünmemiştim deyin, dilerim. Ha, belirleyici. Bu iki kart kendine attı. Bu iki kartı alacağım. Şöyle kenarda dursun. Açılımın sonunda ya da bir yerlerinde onu yorumlayacağım. Ama imparatoru seçmem gerekiyordu. İmparatoru seçeyim. Çünkü belirleyici kart kullanacağım demiştim. Evet, imparator kartı burada. Umarım kadraja giriyordur. Şimdi bakalım Eril'in benimle ilgili düşünceleri ne? Yani dişil enerjiyle ilgili düşünceleri ne? Peki duyguları neler? Bana ne söylemek ister? Şimdi burada e, ilişkimizin, yani ikimize ait ilişkinin içinde bulunduğu durum, şu andaki durumumuz, durumumuzu klasik tarot destesinden çekeceğim. En yüksek bilgi gelsin. Olan neyse o gelsin. Evet, açıyı biraz daha yükselttim ki daha rahat görebilirsiniz diye. Şimdi dişil enerjinin kartlarını çekmeye başlıyorum. Peki dişil enerjinin duyguları neler? Hop hop, neler neler atıyor kendine. Burada artık küçülmeye başlayacak, değil mi? Düşünceleri neler? Aa, belirleyici kart almadık. Alalım hemen. Dur şunları bir daha çekeyim. Çünkü belirleyici kart seçmeden... Evet, küçük bir aksaklık oldu. Belirleyici kart genelde kolektif açılımlarda seçmediğim için belirleyici kartı koymayı unuttum. Onu koydum, tekrar karıştırıyorum. İmparator ve İmparatoriçe. Tamam, kolektif için böyle demiştik. Peki dişil enerjinin duyguları neler erille ilgili? Düşünceleri neler? Ne bekliyor? Muradı ne dişil enerjinin? Şimdi açmaya başlayalım ve bu şablona göre yorumlayacağız kartları. Bir kere Kupa Kraliçesi ve Para Beşlisi kendini attı. Desteği karıştırırken kendini attı. Demek ki buradaki imparator, yani benim düşündüğüm kişi, sevdiğim kişi, gönlümdeki, aklımdaki, hayatımdaki kişi. Sevgilim olabilir, partnerim olabilir. Yani niyetiniz kimse, hangi niyetle bu açılımı dinliyorsanız, onun hayatında olmadığınızı düşünüyor. Burada karta bakar bakmaz gördüğüm ilk şey, daha yakından göstereyim. Arkasını dönüp gitmiş olan, arkasını dönmüş ve gider halde gördüğüm bu kadın, sizin bir kupa kraliçesi olduğunuzu ve ona ait kendi kupanızda biriktirdiğiniz tüm duygularınızı bıraktığınızı, artık onu sevmediğinizi, artık onu istemediğinizi, artık onun hayatında olmadığınızı E, düşünüyor, görüyor, biliyor, bunun farkında. Şimdi buraya düşünceleri demiştik. E, bir taraftan da diyor ki e, sizin e, gücünüzün farkında. Yani her ne kadar bütün duygularınızı sonlandırdığınızı, bu kupanın içindeki her şeyi döktüğünüzü, ona karşı olan duygusal bağınızı bitirdiğinizi, bitirmiş olma haliniz onun alanında hakim olsa da sizin istediğiniz her şeyi yapabilecek güçte bir imparatoriçe olduğunuzun farkında. Şu an onun hayatındaki yokluğunuz onun için çok büyük bir kaos sebebi. Diyor ki yani e, yeterince beklersem ve yeterince istersem o bana gelir, o beni arar. E, ama ya aramazsa diye de korkuya kapılmış bir hali var. Panik içinde de bir hali var. Sizin yokluğunuzla başa çıkmakta zorluk çeken bir eril enerji var burada. Şimdi bu orta sıra dursun çünkü bu ilişkinin genel hali demiştik. Yani anın içindeki hali demiştik. Dişil enerjinin kartlarını açıp yorumlayalım. Burası dişil enerjinin duygularıydı. Dişil enerji erilin hayatında, burada iki tane senaryo açılıyor arkadaşlar. Erilin hayatında başka bir e, dişil olduğunu düşünen, yani erilin başka bir partneri olduğunu düşünen e, dostlarımız olabilir aramızda. Yani sen, e, haya, ben senin hayatındayken hayatına bir başkasını aldın ve bunun sonucu ben bu ilişkiyi bitirdim ve beni çok yaraladın. Yani artık senden sonra hiç kimseyi seni sevdiğim gibi sevemeyebilirim. Artık kalkanlarım var. Artık eskisi kadar kolay insanları hayatıma almıyorum. Yani sen bunu nasıl yapabildin? Biz seninle birçok güzel şeyi paylaşırken, hem maddede hem manada çok güzel anılar biriktirirken beni nasıl sensiz bıraktın? Hayatına başka iki kadını nasıl alabildin? İnanamadığı bir hali var burada dişil enerjinin. Ve burada bu ilişkiyi bitirmek için mücadele eden bir dişil enerji var. Yani hem yara almış hem de bitirmeye çalışıyor. Yani bu saatten sonra olmaz, herkes kendi yoluna gitmeli diyen bir dişil enerji var. Şimdi desteler çok güzel çalışıyor değil mi? Muhteşem çalışıyor bence. Burada para beşlisi kendini atmıştı erilin alanında. Şimdi ortak ilişki alanında da para beşlisi geldi. Şimdi sondan giriş yapıp ilk kartla anlamı birleştirirsek e, eril görmesi gereken gerçeklere gözlerini kapamış durumda.
Kendi içinde kendi kendine sürekli tekrarladığı şey, o benim için artık yok. O beni terk etti, o beni bıraktı, ben artık onsuzum. Hani zikir çeker gibi sürekli sizin yokluğunuzu kendi kendine tekrar eden bir eril enerji var burada. Ee, ilahi adalet tecelli ediyor arkadaşlar. Yani burada siz de e, ilişkiniz hakkında atacağınız adımlar, yapacağınız şeyler hakkında hüküm verirken e, adil olun, olur mu? Çok acımasız olmayın. Yani evet, insanlar hata yapabilir. Hata hepimiz yapabiliriz. Hata yapmak çok insana mahsus bir şey değil mi? Önemli olan oradan ders çıkarabilmemiz, oradaki kendi gerçekliğimizle yüzleşebilmemiz. Burada eğer buradaki eril partneriniz gözlerini açıp kendi gerçekliğiyle, kendi yaptığı ya da yapmadığı şeylerle yüzleşme cesaretini gösterebilirse, ki yanına gelen adalet kartı bu cesareti göstereceğini söylüyor bize. E, lütfen onu anlamaya çalışın. Yani onu affedin, onu bağışlayın vesaire gibi şeyler söylemiyorum. E, ama onu anlamaya çalışmak burada ilişkinize ikinci bir şans verebilir. Evet, o sizi çok özlüyor. Ee, ama burada para beş ile para altının yan yana gelmiş olması e, ve tılsım şövalyesinin üzerinde gelmiş olması aslında sizin de bu ilişkiyi bitirmeye çalıştığınız bir noktada onu çok özlediğinizi, onun yokluğunu ince bir sızı gibi hayatınızda hissettiğinizi e, bize söylüyor. E, ve aslında her ne kadar bu ilişkiyi bitirmek için mücadele ediyor olsanız da gözünüzü yola dikmiş, ondan haber bekliyor olabilirsiniz. Şimdi bu açılımı yaptım, kartları okudum. Tekrar defterimi alıyorum. Buraya gelen kartları yazıyorum. Zaten imparatoru yazmıştım. Buraya bak, imparatoriçe geldi. Şimdi buradaki imparatoriçe ile benim buraya koyduğum imparatoriçe aslında onun sizi tanıdığını gösteriyor. Yani belirleyici kart olarak imparatoriçe koymuştum ya. Hem burada, burada sizin alanınızda olması ve bunun bir kişilik kartı olarak benim buraya koymuş olmam, hem de eril alanda bu kartın çıkması partnerinizin sizi tanıdığını bize söylüyor. Şimdi bunun yanına ne geldi? Büyücü gelmişti. Büyücüyü buraya yazalım. Alt sıraya ne geldi? Azize geldi. Kupa Prensi geldi. Ve Değnek beş geldi. Şimdi ilk yorumu yaptım. Tamam mı? Her sırayı okudum. Aşağı orta sırayı da yazayım. Tılsım beş geldi. Tılsım altı geldi.
Şurada adalet geldi. Ve burada da para kralı geldi. Sonra oyunu büyütmek istediğim için, devam ettirmek istediğim için e, buraya bir kart daha çektim. Bu araya gelen kart değnek iki idi. Şu araya ne gelmişti? Bu araya da kupa iki geldi. Şu ikisinin arasında da kupa iki geldi. Şimdi iki tane ikili geldi. Gördünüz mü? Bunu ilk baktığımda fark etmemiştim. Tabloya yazarken fark ettim. Şimdi bu defterimde yazılı, buraya bir tablo koymuştum. Tekerrür eden kartların anlamları var. Şimdi bak iki tane ikili neymiş? Anlaşma, e, anlaşma demek. Anlaşma negatiften açıldı, aç, açmak istersem anlamı, güvensizlik anlamı da var ama burada kupa iki ile birlikte geldiği için, yani iyicil kartlar orta alanda daha fazla olduğu için ben bunu anlaşmadan açıyorum arkadaşlar. Yani siz bu insanla karşı karşıya gelebilir, Tılsım Altı'nın bize vaat ettiği gibi. Sevgi dolu paylaşımlar da demek aynı zamanda biliyorsunuz. Ve uzlaşabilirsiniz. Bir orta yol bulabilirsiniz. Bu ilişkiyi bitirmek için hmm, yemin etmediyseniz eğer bu ilişkinin bir şansı var. Şimdi bu diğer kartları yazıyorum. Buraya Tılsım Şövalyesi geldi. Tılsım Şövalyesi. Ee, buraya Kılıç Kralı geldi. Kılıç Kraliçesi geldi, özür dilerim. Değnek Kraliçesi. Değnek Kraliçesi geldi. Değnek yedi geldi. Ve ölüm geldi. Tamam mı? Şimdi bu şablonu buraya yazdıktan sonra diğer sayfaya geçiyorum. Buraya yorum diyorum. Yorum diyeceğim. Ve ilk andan itibaren size söylediğim her şeyi buraya satır satır yazmaya başlayacağım. Burada eğer böyle not alırsanız, not alırken dikkatinizi çeken başka şeyler de olabilir. Mesela bak, şimdi bir kere daha baktığım zaman buradaki imparatoru, buradaki Azize'yi ve buradaki değnek beşi görüyorum. Bu ne demek? Buradaki imparator, yani hayatınızdaki eril figür sizden haber bekliyor. Hem sizden haber bekliyor, onu aramanızı, onu sormanızı, onunla ilgilenmenizi bekliyor. Hem de sizin geri çekilmiş, sessiz ya da ölü taklidi yapar haliniz onu içsel olarak müthiş bir kaosa sürüklüyor. Bak bunu yorum kısmını yazarken gördüm. Ee, bu taraflardan akan bir şey yok ama şey olarak umarım anlatmaya çalıştığım şeyi aktarabilmişimdir.
Daha derinden okuyabilirsiniz. Yani yazarken, bakarken katman katman anlamların size açıldığına tanıklık edeceğinize eminim. Daha önce de söylemiştim ama bir kere daha söylemekte bence sakınca yok. Noktaya yolculuk nokta com diye bir web sitemiz var. Eğer isterseniz siteye bakabilirsiniz. Siz siteye üye olmanız ya da bu videonun altına küçük emojiler bırakmanız eğer videoyu beğendiyseniz beni çok mutlu eder. Ee, izlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Aşkla ve ışıkla. Namaste.